Arkadaşlar, programımız başlıyor. Hadi içeri herkes arkadaşlar.
Bu helva. Burası ismi bulanık. İçinde böyle yeşillik. Bu da helva. Güzel. Şuradan açıp alabilirsiniz.
وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
İmparatorluğu'nun bir parçası olan ve İpek Yolu güzergahı üzerinde yer alan Afganistan, dünyanın büyük medeniyetlerinin buluşma yeriydi. 1919 yılında Şah Amanullah Han, Afganistan'ın İngiltere'den tam bağımsızlığını elde etmiş. Bu hükümetin resmi dilleridir ve genel olarak Afganistan'ın ortak dilleri 47 dildir. İslam Afganistan'ın resmi dinidir. %82'si Sünni Müslüman,
Kıymetli öğrenciler, sizleri gerçekten ilimizde, Sivas'ta görmek bize onur veriyor, gurur veriyor. Afganistan bize yabancı bir yer değil. Atalarımız bozkırlarında at koşturmuşlar yıllarca. Aynı kültüre sahibiz, aynı inanca sahibiz ve o kadar ortak özelliklerimiz var ki. Biz Afganistan'la sadece sizinle tanışmadık. Geçmişte zor durumda kaldığımız dönemlerde ülke olarak Afganistan'ın birçok yardımını gördük. Ve bu sizin burada bulunmanız, aramızda yer almanız, burada bulunmanız ileride mutlaka ticaret hacmini artıracaktır.
Ben herhangi bir programla gelmedim. Ben kendi imkanlarımla gelmiştim 10 sene önce. Sonrasında da eğitime devam etmek için burada kaldım. Türkiye çok güzel bir yer. Her açıdan, güvenlik açısından olsun, kültürel açısından olsun. Zaten kültür açısından bir de Afganistan'a yakın olduğu için çok fazla burada yaşamakta zorluk çekmedik. İnsanları da çok misafirperver olduğu için hani hemen kaynaştık zaten. Hani Türkçe dili de hani çok kolay bir dil olduğu için, bize Farsçaya yakın bir dil olduğu için hemen öğrendik. Çok şükür barış içinde yaşıyoruz, güven içinde.
Şimdi son zamanlarda Afganistan ve Afganistanlı öğrencilere karşı bir ön yargı olduğu için biz de böyle bir kültür tanıtma programı sunma gereği duyduk. Hani insanlar bizi tanısınlar, kültürümüzü görsünler, bizi tanısınlar. Öyle bir de insanlarla sosyalleşme proje kapsamına da giriyor biraz. Yani öyle.
Çok yakın bize. Yemekler olsun, işte en yakın gelen yani şeylerden, kültürlerden birisi. Yemek şeyini çok seviyorum. Elbisesi olsun, insanların sıcaklığı olsun, misafirperverliği olsun. Hepsi muhteşem. Evet, bugün Afganistan kültür tanıtım programımız var. Burada elbiselerden, yemeklerimizden, kendi ülkemizden, tarihimizden bahsedeceğiz. Böyle bir program düzenledik sizin için.
گشتم، خانه به خانه گشتم، بی تو همیشه با غم شانه به شانه گشتم، بی سرود و بی صدای سرزمین من، دردمند و بی دوای غم تو را سرود سرزمین من، کی ره تو را گشوده سرزمین من.
Hazreti Ebubekir Sıddık'ın soyundan geliyor. Mevlana'nın babası Sultanül Ulema Bahavuddin zamanının mistik, hukukçu ve ilahiyatçılarından biriydi.
Karanlıkta tek başımayım neden? Sen bu kötü gidişe bir son vermem gerekir. Ama olmaz. Bu kötü gidişe bir son vermem gerekir.
عشق تو در پیش هر مرد زن جاری، من سنگ باید همه بار ما با توی ما با توی ما با توی ما با توی. گر رقیبان ما گویند هم نخور از ما.
سوی اوج بیکران زندگی. با اتفاق و با همی و یکدلی، اتفاق و با همی و یکدلی.